Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte arkadaşlar aldığım ürünleri gösteriyorum, videosu çekiyorum. Ee, daha dün ben çarşıya çıktım böyle gezmeye falan, böyle bayramın son günü. Ee, ben de bir şeyler aldım böyle bayram harçlıklarımla falan böyle bir şeyler aldım. Onları da size göstermek istedim. Ee, çok güzel şeyler var. Aşırı tatlı şeyler var. Ee, neyse videoya geçelim. Şimdi evet, kamerayı birazcık böyle ayarladık. Şimdi arkadaşlar ilk olarak ben bir şu şekilde bir etiketi de duruyor. Hatta bakarsanız Adidas. Şu şöyle bir kısa tayt aldım. Böyle bir şey almak istedim. Güzel olduğunu düşünüyorum. Ha, benim tarzım. O yüzden bunun siyahı da vardı, sarısı da vardı. Ee, ama onları almak istemedim. Sonra şundan aldım arkadaşlar. Bunun etiketi yok. Neden yok bilmiyorum. Kopmuş olabilir. Şöyle bir tişört aldım. Aşırı tatlı diye aldım. Bu arada arkadaşlar fiyatlarını da söyleyeyim. yüz lira. yüz lira. Ya buradaki bu kıyafetlerin hepsi de yüz lira. İndirim vardı. O yüzden aldım. Şöyle. Bunu nereden aldım? Hatırlamıyorum hala. O kadar mağaza gezdim ki. Şu aşırı tatlı bir şey arkadaşlar, tişört. Tatlı olduğunu düşünüyorum. Siz de beğendiniz mi? Öf. Bu da yüz T L'ydi. Şu şekilde bir tişört almak istedim. Bence güzel arkadaşlar. Yani ne bileyim. Böyle dar tişörtüm olsun istedim. Bir de şununla kombin yapmak için aldım. Çünkü bunun için dar pembe tişörtüm yoktu. O yüzden böyle bir tişört aldım. Bu da Mankomel, Manço, Man, Mankomel'den. Mançomel mi? Öyle bir şey işte, öyle bir marka. Bunlar ötülenip öyle giyilmesi lazım. Poşette içi hepsi de şey olmuş. Ondan sonra abim de bundan aldı arkadaşlar. Bu arada erkek reyonundan. <laughs> Nike bu. Tişört. Çok kırışmış ya. Bunu abim de aldı. Abimle takım giyinmek için aldım. Sırf onun hatırına ya ben dedim. De böyle bir tişört. Arkasında hiçbir şey yok. Böyle bir tişört aldım. Bunların hepsi yüz T L'ydi arkadaşlar. Kampanya vardı, vardı. Siz de alabilirsiniz. Şimdi takı tokadır, cartır curttur onlara geçelim. Fazla bir şey almadım yani elbise olarak. Çünkü bedenlerim yoktu. O yüzden. Uf, başlayalım. İlk olarak beş T L bu arada. Takı Toka'da benim bildiğim bir Takı Toka, oradaki her şey ucuz arkadaşlar. Oraya gittim. Antalya'ya gittik. Yani Antalya'nın içine. Şöyle bir beş T L'lik olan bir bileklik. Tatlı, hoşuma gitti diye aldım. Bir de yani pahalı da değil ki. Bunu en son, yani bundan sonra göstereyim. Ee, şöyle bir şey. Yine bileklik. Orada aslında bayağı bir bileklik vardı fakat ben bunları beğendim yani. Şöyle. Evet. Bu da beş T L'ydi. Bu da beş T L'ydi. Bu şekilde bir yine bileklik. Bu da beş T L bu arada. Haberiniz olsun ya, yanlış anlamayın. Bundan sonra dediğim gibi böyle lastik tokalar aldım ama ben bunları kaba boşalttım bu arada. Şöyle lastik tokalarım bitmişti. Ee, ondan sonra arkadaşlar çok tatlı bu. Aşırı tatlı. Bir saniye, şunu şuradan çıkartmamız lazım. Hı. Evet. Şu şekilde bir küpe. İki tane kulağımdaki yıldızlı küpeye benzer küpelerden var. Ondan sonra şu şekilde bir küpe var. Şöyle. Sonra şöyle bir tekli küpe var. Bir de tekli küpe var. Bunu bir kulağınıza, bunu da bir kulağınıza takabiliyorsunuz. İsterseniz ikisi aynı anda takıyorsunuz. İsterseniz birer birer böyle güzel olsun diye takabiliyorsunuz. Ya da böyle kulağı delik olanlar, benim delik değil. Delik olanlar öyle böyle takıp da buraya böyle o yıldız şey falan takabiliyorlar. Böyle bir şey. Bu arkadaşlar on T L'ydi. En son bundan kalmıştık. Bu on T L'ydi. Diğer yerlerde bu otuz liradır, kırk liradır falan yani haberiniz olsun.
Tatlış bir köpek, bir sürü çeşit vardı böyle. Olsun neyse. Ondan sonra şunlar hepsi de bir aradaydı. Yani böyle bir karton var ya, oraya böyle hepsi de sıralı oluyor. Şunlar. Bunların hepsi sıralıydı böyle. Alt alta. Barbie şeyi de var burada. Bir de bunun şeyi kopmuş arkadaşlar. Ben hiç buna dikkat etmedim. Neyse. Canınız sağ olsun. Bu bu arada arkadaşlar yirmi T L'ydi diye hatırlıyorum. Ondan sonra iki tane şundan aldım. Burada paketlerini çıkarıp da koydum, yerleştirdim de ama sonradan böyle video bir çekme fikri geldi aklıma. Böyle oluyor bu. Böyle böyle olmuyor. Neyse. Böyle iki tane şundan aldım. Bence tatlış. Yani çocuk olmayı seviyorum. Tatlış bence. Ondan sonra buna da arkadaşlar bu arada. E bu arada şunlara on iki buçuk verdim. Bu arada şöyle söyleyeyim. Şu lastik tokalar, bir de şu, şu, şunları ayrı bir takı tokadan aldım. Ee, bunları, şunları, bunları ayrı tokadan, a, takı tokadan aldım. Ee, onları sö-, onu söyleyeyim de hani. Sonra böyle bir toka aldım. Bunun bir sürü çeşidi vardı. Bu da yirmi T L'ydi. Hiçbir yerde bu fiyatı göremezsiniz. Yine ben bunları aldığım yer değil, yok. Bunları aldığım yerden aldım. İlk gittiğim takı tokadan aldım bunları. Bunları da ikinci gittiğim takı tokadan aldım. Sonra da arkadaşlar bunları ilk gittiğim takı tokadan babam aldı. Ya bana aldı. Göstermek için heyecanlıyım şu an. Eskiden hatırlıyor musunuz? Bunda e, bir saniye geliyorum. Eskiden hatırlıyor musunuz? Ee, şundan sürekli istiyordum, böyle alamıyordum. Ama şu anda üç tane daha olması, yani dört tane var şu an bundan. Hemen göstereceğim. Bu bitti bu arada ıslak mendili. İçine ıslak mendil koyup tekrar deneyebiliyorsunuz bu arada. Bitti yani. Bu da aşırı tatlı ama kabını atmıyorum. Kabı için almışım zaten, ıslak mendil için değil ki. Gösteriyorum.
Birinci bu. Çok tatlı. İkinci bu. Ve üçüncü de bu. İçleri bu arada dolu. Ben bir tanesi açtım. Çünkü ıslak mendil bitik olduğu için bir tanesi böyle açtım bu arada. Kapatayım tekrar da kurumasın. İkinci, bunlar paketli, yani ıslak mendil paketlerin içinde. Bu arada bunlar daha çok ağır. Neden bilmiyorum. Daha çok ıslak mendil olabilir. <sighs> Aşırı tatlılar bence. Tekrar detaylı göstereceğim şimdi. Şöyle içlerini göstereyim. Hı. Elimizde bu varken bunu alalım. Şöyle bir şeyi var. Ve böyle unicornlu. Bu arada hemen söyleyeceğim. Şunları gösterdikten sonra. Hadi gösterelim koyalım yani. üç alan, üç tane alırsan yüz T L diye bir tane bir yazı görmüştük. O yüzden almıştık. Normalde bunların bir tanesi kırk beş lira. O yüzden ben söyledim babam dedim. Bunlar baksana dedim. İşte bulamadığım yerde burada varmış dedim. O da aldı. Hadi üç tane seçti, üç tanesini ben alayım dedi. Öyle. Benim param yet. Yani ben, ben almak istemedim. Babam almak istedi. Ya ben almak istedim. Ama e, hani böyle param kalmaz falan diye ben almadım. Babam kendisi dedi işte ben alayım mı kızım diye. Tamam dedim ben de. Öyle yani. Beleşçilik bulunca hemen kapacaksın. Sizce arkadaşlar hangisi daha güzel? Ya ben çocuk değilim ama çok tatlılar. Ne yapabilirim? Yani ıslak mendil sonuçta. Buradaki desen, desenlerine bakmayın. Her yer yaşa mesela bak otobüse binerken dün otobüsle gittik bu arada oraya çünkü çok uzaktı. Ee, otobüse gittik işte. Ee, bir tane e, kız da sanırım liseli, elinde bir tane bundan vardı. Yani hatırlıyorum. Hatta oradan da baba baksana kızın elinde de bundan var. İşte yaşı falan yokmuş falan dedim. Ee, öyle oldu. Aşırı tatlılar. Bir de özellikle bu üçlüsünü seçtim. Üç karakterli olmasını seçtim. Keşke üç tane daha alsaydım da iki yüz T L <laughs> verseydik diye düşünüyorum şu an. Ha. Evet. Bu arada bunların bayağı çeşidi vardı, haberiniz olsun. Eski şeyim de bu şekildeydi. Bu da bitti. Yani dört tane oldu yani. Bunun içine de ıslak mendil koyacağım. dört tane oldu.
Aşırı tatlı. Her neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoma like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Butonuna tıklamayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Ha bu arada unutmadan dur. Şu bilekliği de aldım ben oradan. Böyle bir burada bir kelebek ne var. Öyle. Bu da on T L'ydi sanırım. Evet, on T L'ydi. Ondan sonra halhal aldım bir tane. O da ayağımda. Ayağımı da göstermek istemiyorum. Nasıl göstersem? Şu şekilde bileğimdekini gösterebilirim. Şu şekilde bir halhal. Böyle bir halhal arkadaşlar. Evet. Video sonuna geldik. Videoma like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Zil butonuna tıklamayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kocaman öpüyorum. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.